Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün yirmi Şubat Pazar, akşam saat on biri beş geçiyor. Şimdi uzun zamandır piyasaları değerlendirmiyorduk çünkü alçak sürünmede devam ettiği için bizim için bir sürpriz olmayacağı için daha sonra daha önce de bahsettiğimiz gibi bir takım ekonomik kırılmalardan dolayı dolar T L'de çok astronomik rakamlar görebiliriz diye konuşmuştuk. Ve bunu da gördük. on sekizli seviyelerden bir dönüş oldu. Ee, on ikiye kadar bir düştük. Ondan sonra tekrar bir yükseliş oldu ve buralarda dengelendi. Şimdi onu grafikler bazında konuşacağız. Ancak genel olarak şunu söylemek istiyorum. Merkez Bankası'nın son altı ayda yapmış olduğu eylemlerle beraber duruşu devam etmekte. Onun için yeni bir sürpriz yok. Türkiye için yeni bir hikaye yok. Komşularla bir barış yok. Efendime söyleyeyim, politik yeni gelişmeler yok. Avrupa Birliği çıpası yok. Yeni ticaret anlaşmaları yok. Amerika ile Rusya ile böyle ayrılsak da beraberiz gibi bir ilişki seviyesi var. Bu sebeple Türkiye için yeni bir hikaye hala daha yok. Olmadığı için de e, ülkemizde yer alan kurlarla alakalı aşağı yönlü bir e, olasılık da gündemimizde maalesef olmayacak. Şimdi grafiklerle değerlendiririz. Ancak bir ilk önce uyarı metnimize bakalım. Şimdi ilk önce dünyada neler oluyor onu anlamamız gerekiyor. Dolar endeksi gördüğünüz üzere Mayıs sonundan, iki bin yirmi bir Mayıs sonundan itibaren bir yükseliş trendinde. Bu yükseliş trendi gelişmekte olan ve e, üçüncü dünya ülkelerini zora sokmakta. Şimdi bildiğiniz üzere F E D iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte en son altı adet, yani toplamda altı adet üç üç olmak üzere faiz artışına gideceğini, e, Haziran'a kadar da parasal sıkılaşmanın başlatılacağını söylemişti. Şimdi bunu söylüyor ancak Amerika için bunu yapabilmek için, faizleri arttırabilmek için, bugüne kadar bastık, basmış oldukları o fazla dolarları, paraları geri çekebilmek için, o tahvilleri geri verebilmek için e, bir takım e, şey olmak zorunda. Durumlar e, lehine olmak zorunda. Şimdi en son açıklanan enflasyon yüzde yedi buçuk. Tamam mı? Faiz arttırımına doğru gidiyoruz. Evet, faiz de arttıracak. Ancak çok faiz arttırmak yatırımların önünü keseceği için bu sefer işsizliği arttıracak. Şimdi işsizlik de artmasını istemiyor. İstihdam piyasasının faiz arttırım sürecinde olumsuz etkilenmesini istemiyor. Onun için de e, Fed Başkanı en son dedi ki işsizlik oranı bizim istediğimiz seviyeye geldiği zaman faizi arttıracağız. Bunu oy çoğunluğuyla arttıracağız. Bunu ortak akıl ile arttıracağız. Ve bunu Mart'ta yapmayı düşünüyoruz dedi. Şimdi e, Mart'ta çok büyük ihtimal yapacaklar. Zaten biliyorsunuz. Piyasa bekleneni satın alır, gerçekleşeni satar. Tamam. Şu anda Fed'in faiz arttırma politikası, arttırma hamlesi, şahin hamlesi satın alınıyor dolar endeksi tarafında. Onun için dolar endeksi yükseliyor. Mart yirmi geldiğinde hop baba biz sıfır virgül yirmi beş arttırdık işte veya sıfır virgül elli arttırdık. sıfır virgül elli arttırma da gündemde çünkü son yedi buçukluk enflasyon beklenmiyordu. sıfır virgül elli arttırdık dediği andan itibaren dolar endeksi düşüşe geçecek. O çıktığı seviyeden düşüşe geçecek. Tamam mı? Gerilemeye doğru gelecek. Şimdi yukarı doğru gidiyoruz. Şimdi dolar endeksinin yukarı doğru gittiği bir ortamda, Fed'in faiz arttıracağı bir ortamda bizim faiz indirmemiz ateşe benzin dökmek ile eşdeğer. Umut ediyorum bundan sonra e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz arttırma, faiz indirme hamlesini yapmaz. Umut ediyoruz. Şimdi dediğim gibi dolar endeksi yükselişe doğru yoluna devam ediyor ve bakın geçen hafta cuma kapanışı, bugünlük grafik, hafta kapanışı ve aynı zamanda gün kapanışı elli günlük hareketli ortalama olan şuradaki doksan altı, doksan beş doksan sekiz. Tamam mı? doksan beş doksan sekiz seviyesinin doksan beş doksan sekiz seviyesinin üzerinde oldu. elli günlük hareketli ortalama üzerinde kapandık. Bu demek oluyor ki daha da pozitif olmaya devam edeceğiz. Bir üstteki zirve şurası doksan altı kırk dört, bir sonraki zirve doksan altı yetmiş iki. Buralara doğru tık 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 adım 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 gideceğiz. Ondan sonra izleyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Önümüzdeki hafta için. Forex tarafında da işlem yapanlar önümüzdeki hafta da dolar endeksinin pozitif olacağını lütfen e, akıllarının bir köşesinde tutsunlar. Çünkü bakın önemli bir trend çizgisine değdi. Yükseldik. elliyi kırdık. Tekrar ellinin altına girdik ve elliyi tekrar. Yani bu demek oluyor ki hareket yukarı doğru devam edecek. Şimdi burada aynı zamanda Amerikan on yıllıklarına da bakmamız gerekiyor. Bu pozitif ortamda Amerikan on yıllıkları da ikiye dayandı bakın. Yani ikiye dayandı. Şu anda bir doksan üç e, seviyelerinde. Ama ikiye dayandık. iki sıfır beşe değdik ve daha da yukarı gitme potansiyelimiz var. Yani faizler iş yapacak. Faizler iş yaptığı sürece borsalar düşecek arkadaşlar. Bakın cuma kapanışlarına bakın. S and P sıfır yetmiş iki, Dow Jones sıfır altmış sekiz, Nasdaq bir on dört. Hepsi negatif. Negatife doğru dön-, dönecek ama burayı da öldürmemeleri lazım. Çünkü o bastıkları bütün o paralar, bütün o bastıkları paralar, ucuz verdikleri paralar şirketler tarafından alınıp kendi hisselerini satın alması tarafından kullanıldı. Bu da borsaları şişirdi, şişirdi, şişirdi. İnanılmaz şuraları. Şimdi videoyu çok uzatıp dalandırmak istemiyorum. Yurt içi piyasaları konuşacağız ama şu global tarafı an-, iyi anlamak lazım. Yakında büyük bir borsa çöküşü, borsa çöküşleri olacağını ben düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş bunu indiriyorlar. Ancak daha büyük çöküş önümüzde. Yani bu demek oluyor ki dolar endeksi önümüzdeki günlerde daha pozitif olmaya devam edecek. Ee, diğer enstrümanlar da euro bazlı enstrümanlar da aşağı doğru gelmeye devam edecek. Euro dolarda da günlük formasyonda bakıyoruz. elli günlük hareketli ortamın altında kapattık. Ve aşağı doğru devam edecek arkadaşlar. Bu e, şuraya doğru geleceğiz. bir on iki otuz üçe, belki daha sonra bir on bir seksene doğru geleceğiz. Şimdi altın tarafında çok enteresan bir iş var. Hem dolar pozitif hem altın pozitif. Tamam mı? Ama çok dikkat etmek gerekiyor. Altının şöyle bir Haziran iki bin yirmi birden yaklaşık yedi sekiz aylık şöyle bir üçgen sıkışma içerisindeydi. Bu üçgen sıkışma geçtiğimiz hafta yukarı doğru kırıldı bak. Kırıldı. Bir daha test ettik. Tekrar yukarı doğru gidiyoruz. Şimdi bir önceki zirve, bir önümüzdeki zirve bir bin dokuz yüz on altı. Şimdi bin dokuz yüz on altıya ben geldi sayarım. Şurası. Oraya geldi sayarım. Tamam mı? bin dokuz yüze geldi. bin dokuz yüz daha üzerinde hafta kapanışı yapamadı. Buradan ben biraz satış geleceğini düşünüyorum. E, ilk önce bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar gelir. Ondan sonra bin dokuz yüz on altıya da gidebilir. Satış devam edip bin sekiz yüz otuzlara kadar tekrar gelebiliriz. Buraya dikkat etmek lazım. Acele etmemek lazım. Şu basamakta ve şu basamakta alımlarımızı yapıp yukarı doğru hareketi bekleyebiliriz. Çünkü önümüzdeki vadede de altın ve gümüş yukarı doğru gidecek. Şimdi gümüş öyle söylemiyor. Gümüşte kırılma gerçekleşmedi. Asıl gümüşte kırılma gerçekleştiği zaman altın da yukarı doğru çekecek.
Ben önümüzdeki haftada şu bölgeden bir satış bekliyorum. Gümüşte işlem yapanlar dikkat edebilirler. Ok nerede ya? Evet, burada şekil çizmeyi de unutmuşuz. Yani demem o ki e, aşağı doğru bir hareket bekliyorum. İlk önce buraya kadar bir geleceğiz. yirmi üç sıfıra kadar bir geleceğiz. Oraya dikkat etmek lazım. Şimdi Euro tarafında dediğim gibi o yirmi nokta elli hareketi olduktan sonra ciddi bir satış yedik. O cuma günü e, güzel bir satış yaptırdılar. Arka taraftan e, dolarlar satıldı. Birilerine e, dolarlar orada bozul-, bozulması için belki de işaret edildi, bilemiyoruz. Ve çok ciddi bir düşüş ile on bir yetmişe kadar değdik ve oradan tekrar dengelendiğimiz nokta burası. Yani bir gerçek piyasa, bir, bir alım satım e, piyasasında arkadaşlar şöyle bir görüntü olmaz. Yani şöyle bir sıkışmışlık olmaz. Bu, bu sağlıklı değil. Bakın. Bu sağlıklı değil. Ee, bu seviyelerde bir dol-, döviz talebi yok. Ama, ama siyasal ve ekonomik bir takım olumsuzluklar yaşanırsa bu seviyeden bile do-, döviz talebi olur ve fiyatlar yukarı doğru gider. Onun dışında eğer Merkez Bankası para s-, satmıyorsa bunun böyle durması mantıksız. Ee, onu tabi bilemiyoruz. Ee, efendime söyleyeyim. Ben Euro T L'de de Dolar T L'de de bir önceki zirveden daha yüksek seviyelerin gelmesini bekliyorum. Hedef vermek yani yanıltıcı olabilir. Euro'da yirmi beş yirmi altı, işte otuzlu seviyeler atabilirim yani. Herkes atabilir. Çok sağlıklı değil hedef vermek. Çünkü artık hani bu şey vardır. Kripto piyasasında yeni bir coin çıkar da şak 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 alırlar, hop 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 onu satarlar, verirler, bilmem ne yaparlar. Saçma sapan böyle analiz yapılmayacak grafikler haline gelir ya. Euro T L ve Dolar T L grafiğimiz şu anda öyle arkadaşlar. Yani böyle bir hareket yok ya. Yani bunu açıklayamayız. Buradan çıkarım yapamayız. Tamam mı? Buradan ee, hedef veremeyiz. Çok enteresan. Her şeye gebe. Çok bu kadar kırılgan bir para birimi, e, T L'den bahsediyorum. Her şeye gebe arkadaşlar. Ben dolar T L'de yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş seviyelerini altı ay içinde bekliyorum. yirmi beş seviyelerini altı ay içinde bekliyorum. Euro T L'de de yirmi beşin üzerini otuz seviyelerine doğru altı ay içinde bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Buna mukabil gram altında da bin iki yüze bin üç yüze doğru bir hareket e, önümüzdeki altı ay içerisinde bekliyorum. Yani Euro T L, Dolar T L ve altın yatırımcıları bu kademelerden alıp uzun vade, uzun vade değil orta vade aslında, orta vade bekleyebilirler. Çünkü e, yeni bir hikaye hala yok. E, onun için de söylenecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Buralar alınacak seviyeler mi? Evet, buralar alınacak seviyeler. Yani dolar T L'de şu an şu an ne gösteriyor abi? on üç altmış altı. on üç altmış altı e, buralara geleceğini düşünmüyoruz. Buralar alım yapmak için iyi bölgeler. on üç, on üç çift sıfır, on üç elli. Gelirse on iki seksen bilmiyorum. Gelirse. Alım yapmak için çok iyi bölgeler. Euro T L'de on dört elli, on dört seksen, on beş çift sıfır, on beş kırk altıda mıyız şu anda? kırk altıdayız. Buralar. Yani alım yapmak için çok iyi bölgeler. Ee, üç ay olabilir, dört ay olabilir, beş ay olabilir. O kadar da sürmeyebilir. Mart'taki faiz arttırımıyla beraber gelişen ve gelişmekte olan ülkeler e, biraz olumsuz etkilenecek. O Fed'in şahin rüzgarını biz de biraz sert e, şey yapacağız gibi duruyor. Etkileneceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Fed'in faiz e, sert şahin duruşundan. Önümüzdeki günlerde yine takip edeceğiz. Bakalım. Ee, bizi takipte kalın. Dolar T L, Euro T L ve altın konusunda biraz daha böyle orta vadeli yatırımcı olmak her zaman iyidir. Herkese iyi akşamlar, sevgiler.